Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kafayı suya daldırdık. Acilinden inmemiz lazım. Silah vardı galiba burada. Aynen öyle, hem de iki tane. A K ve M iki yüz kırk dokuz çok güzel oldu. Da bizim tarafa inen mi olmadı? Hiç ses yok. Aha var var var. Öndeler. Yakaladım. Bir kişi daha var. İtfaiyeci seti var. Ona çökeceğiz. Mermi attırmadık. Başka yok değil mi burada? Dur şunu çekeyim. Şu itfaiyeci setini alalım arkadaşlar. Bunu geldiği zaman almadık. Pişman olduk. Şu an var mı oyunda bilmiyorum ama. üç yelek de bulduk. Güzel oldu. Şuraya bir çıkayım. Aşağıdan sıkıyorlar. Gördüm adamı. Baygın. Burada biri. Evet. Diğer adama sıkarken gördüm. Ah, onu da baysaydım çok güzel olacaktı. Kaldıracak. Vallahi kaldıracak şimdi. Bir bakacağım. Baygın. Güzel. Aldım. İkisini de aldım. Biri bana sıkıyor. Kuleden değil mi? Şu mu? Oy, o ne? Oha! Hiç beklemiyordum ben vurabileceğimi. Sallamasyon vurdum tamamen. Şu heykele bir çıkacağım. Aha. Baygın. Tamam, çok yedi. Onun ikili gelir. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz hepiniz. Beğenileri, paylaşımları unutmayınız. Bir beğeninizi alırım. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Şu mermimizi bir değiştirelim. Karşı kuleler dolu. Onlar buraya doğru yüzebilir. O yüzden bu taraftan tutacağım. Ana. Lan bu nereden geldi? Neyse, yakın geçiyoruz. Şöyle arkadan dalacağım. Hop. Burada. Baygın. Bir kişi daha var. Yanaştı. Yanaştı, yanaştı. Buraya doğru yanaştı. Oynasak mı? Vallahi oynuyorum. Ben de yedim, o da yedi. Ay, uzak sıkıyor. Bir dakika, çalmasın. Tamam. Aha, geliyor lan. Mermi. Abi silah. Aa, alamadım, alamadım. Neyse buradan alırız. Diğer baygını galiba çalıyor şu an.
Aldım. Aa, bir dakika. Bunu çalmamış. Bunlar arkadaşmış. Kuleden de bana sıkıyordu demek ki. Ulan ucuz yırtmışız he. Ben ikimizi birden sıkıyor sandım. Temiz arkadaşlar.
I got supplies.
dokuz kill'le burayı hallettik. Hızlı temizledik. Beklemiyordum. Şuradan güzelce bir loot yapayım. Sonra gideceğiz. Atlantis'i açacağız. Şunu at. Bence yeterli. Zaten aşağıdan bayağı bir loot çıkacak bize arkadaşlar. Muhtemelen P doksan yüzde doksan çıkıyor buradan çünkü. P doksanımız olur. Bir de yanına bir A V M verirse olur ya. Ver bakayım. Burada bir şey yapmışlar. Her açtığımda P doksan çıkıyor. Tamam, canlanmayı aldım. M K P doksan. Aynen öyle. P doksan şaşmıyor. Hep var P doksan. Tamamdır arkadaşlar. Her şeyi topladım. Buradan gidebiliriz. Çıkalım abi. Pochinki temiz herhalde arkadaşlar. Daha sulu yer bile açılmamış. O yüzden biz Toki'ye doğru gidelim. Ne oluyor? Lan. Lan yeter, dur, başım döndü, dur. Biraz da şöyle döneyim. İn aşağı. Anam. Oy, Cristiano Ronaldinho. Rövaşata atarak vurdum adamı. Işık görmüş sinek gibi etrafımızda dolaştık. Döndük durduk değişik değişik. Hallettim, gidiyorum abi. Araba. Anam. Oo, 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 yavaş yavaş yavaş. Kaç kişi geliyorsunuz? Gidiyorsunuz. Vurduğum adam bunların arkadaşı olabilir. Bence kaldırmaya gidiyorlar. Takip edeceğim. Öyle kolay değil. Aynen öyle kaldırmaya gidiyorlar. Oo, ne oluyor? Başkaları da var. Şunu bir uçurayım. Hop. Tamam, onu yakaladık. Burada biri daha var. Ne oluyor lan? Mavi mumya çetesine denk geldim. Bunlar burada durdu. Burası da kalabalık bu arada. İki takım şu an. Arabalılar ve mumyalılar. Ben de garibim tek başına. Ama en güzel yer bende. Aşağıda bir kişi var. Balkonlu dolu. Bak orası bana bomba atıyor. Bir dakika, bir enerjimi doldurayım arkadaşlar. Sıkışık bir durumda mızrağım var. Mızrağı kullanacağım direkt. Oo, yanlış yere attın dayı oğlu. Biraz düzgün at ya. Ah be. İndiremedik onu. Vallahi arkadaşlar etrafımı sardılar. Molotoflar, bombalar. Birini aldım. Onu çekeceğim. Hop. Bir molotof.
Ya şu aşağıdaki çok kıpır kıpır oynuyor. Tamam. Kilim geldi. Şu duvardan bir bomba sektireceğim arkadaşlar. Dışarıda bu adam çünkü. Yemedi. Çık artık şuradan. Hadi be. üç kişi. O arabalılar ne oldu ya? Tamam. Botu vurduk. Atlıyor. Yakaladım. Bir de pompalı almış ya adama bak. Hala var, hala var. Sen bir dur. Ah be, onu alamadım. Onu alamadık. Şu baygınımı çekeyim. Şuradan bir kişi daha çıksa birebir kalacağız bu adamla. Aslında şuraya bir bomba atsam. Tam şurada galiba. Bekle orada. Geliyor. Hop. Nerede? Oo. Ha, üste çıkmış. Araba geliyor. Lan bu araba o araba. Onlar buraya kafa atmamış mıydı ya? He, tamam. Şimdi onlar geldi arkadaşlar. Onlar herhalde kafa atmamış buraya. O adamı kaldırmaya gitmişler. Riske atmamışlar. İkisini de yüzdürdük. Ah be. Bu tarafta sandım. Hangarda da biri var. Çok güzel. Çok güzel. Bu arabayla gelen adamlar şu an balkondaki adamla uğraşıyor. Ben o arada şu mumya çetesindeki adamı oynasam. Nerede bu? Aha. Tamam. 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 üç mumyalı gitti. Tamam. Diğerinde bu adamlar vurdu galiba. Kaldık bunlarla. Evet, geliyor geliyor. Ay. Hayır. Abi nasıl vuramam? Kalktım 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 ama. Lan. Zıplayarak vurmaya çalışıyor. Şunu bir dönersem çok güzel oynarım. Ya döndürtmediler. Aa, bana rövaşata attıran adam. Bunu hem etkinlikte vurmuştum hem rövaşata atarken vurdum. Arkadaşlar burayı bir lootlayacağım. Adamlar arkadaşını kaldırıp gelmişler. Ben bir de o takımı etkinlik alanında vurdum. Bir de Pochinki'de birini vurduk. Sonra dört kişi birleşip gelip beni dövdüler. Arkadaşlar şurayı açacağım. Aşağıda çok güzel lootlar çıkıyor. Eğer bilmiyorsanız siz de görmüş olursunuz. Bunu buradan açıyoruz. Çünkü aramızda oyunu bırakanlar da var. Onlara selam olsun. Sadece bizi izleyerek... Bir dakika lan.
Biri adam, diğeri bot galiba. Aynen bu bot ama diğer vurduğum adam. Tamam, sağdaki bomba atmıştı. Elinde bomba vardı onun. Oyunu bırakıp sadece bizi izliyorlar. Oyundan öyle haberdar oluyorlar. Oyun keyfini öyle devam ettiriyorlar diyeyim. Onlara buradan selam olsun tekrardan. Şunu da açayım. Hatta öyle olan arkadaşlar varsa şöyle bir yorumlara gelin de görelim ya. Evet arkadaşlar, hazır olun. Şöyle büyük bir kutu veriyor buradan. Ver dayı oğlu. Bir A M R bekliyoruz. Kaldırma bile verdi baksanıza. He, Famas. Oynarız. Buradan da acı çıktı. Çok da aslında var ya, çok da bir şey çıkmadı. Normalde çok daha güzel şeyler çıkıyor. A M R, A V M, Groza falan güzel şeyler çıkıyor da bu sefer olmadı. Benim vatozum var. Şöyle vatoza bineyim. Buradan gideyim. Araba bulamadım çünkü. Solda bir adam var da bu adam bot mu adam mı? Adam değil mi o? Çatılardan birini alacağım. Solda biri daha var. Oo, oo kalabalıkmış. Hangar da var. Bir dakika, şuraya çıkabilir miyiz? Anam çatıdaymış. Hayır hayır hayır. Oo, bir saniye. Kötü yakalandık. Şuraya ineceğim. Tamam, botu siz vurun, ben çekerim. Tamam, birini aldım. Nereye indiğimi anlamamış. Ya bunun abi niye depolayamıyorum? Bir tane daha mı var? Allah'ım ya. Kaldı burada. Bu da baygın. Güzel. Tamam. Aşağıda biri. Diğeri de hangarda galiba. Enerjimi döneyim. Evet. Evet evet. Hala hangardaymış. Şu baygını bir aradan çıkaracağım. Rahat rahat oynayalım. Sakin. Biraz fazla gitti galiba o bomba. E tamam. Bunu bekleterek... Aha. Çıktı. Güzel. Bir sargı döneyim. Bu hangar çatıya oynarız her türlü arkadaşlar. Sağdan biri geldi. Önce sola uçacağım. Oradan boruya... Bir dakika, aşağıdan sıkıyor bu. Hangardaki aşağı inmiş değil mi? Yanlış mı duydum? Aa evet evet bak. Gördüm aşağıda. O arada biz şöyle bir çıkalım. Abi oyunda ne kadar çok mavi mumyalı adam var. Herkeste mavi mumya var. Yo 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 yo. Zıplama zıplama. Ban yeriz, yemin ediyorum ban yeriz. İkimizi de affetmezler. Hatta bu sefer takımını da yanında götürürsün. Arkadaşı gitti.
Çok kalabalık şu an. Çok kalabalık. Zıplama olmaz. Selam olsun sana kardeşim. Seni seviyorum ama olmaz biliyorsun. Şu an ban yemeye hazır değilim. Daha yeni bir haftalık yedim. Diğer sefere bir aylık yiyeceğiz. Ulan zıplama, hala zıplıyor. Sıkıyorum sıkıyorum zıplıyor. Bırakıp gitsem mi? Ah, balina geliyor. Balina geliyor bir yerden. Ay! Lan oğlum. Ya yine aynı takım. Bunlar sürekli beni zıplatıyor ya. Arkadaşlar tekrardan geldik. Şöyle hızlıdan ineceğim. Abi o takım var ya. O adam güzel inmiş. Allah. Aha. Silah yok. Lan vuramadım. Burada bir daha var. Aldım. Kaskın güzelmiş. Şöyle bir sırtından vurayım. O kaskı biraz parçalamış da olsak bize lazım. Silah bulmuştur. Şu iki x alma be abi. Gözünü seveyim be abla. İçeride bu. Şuradan yükselirim ben. Hop. Tamam. Selamun aleyküm. Güzel. Ortanın üst tarafı bize kaldı. Dışarı taraf dolu. Şuradan görebilir miyiz? Gördüm. Ah, şurada baygın vardı. Beleşkil severiz abi. Lan tam görünmüyor. Baygın. Aa, mermi. Lan. Allah'ım. Adam bir de kili çekip gitti ya. Dur lan orada. Oy, bomba adama çarptı. Oha. Gel buraya. Tamam, kolonda. Sağdan geldi. Şunu çekeyim, çalmasın. Bir tane daha kill çaldıramam artık. Ay, güzel vurdu. Yelek mi yoktu yoksa? Vektör abi yakından affetmiyor. Çok güzel vurdu, helal olsun. Arkadaşlar biraz uyanıklık yapıp etkinliğin diğer tarafına atladım. Bence çok güzel uyanıklık yapmışız. Kimse yok. Vallahi kimse yok. Çünkü bayağı bir uzak geçmişti bu taraftan. Herkes diğer tarafa gitmiş. Bu taraf bomboş. Ben şimdi gideyim güzelce Atlantis'i açayım. otuz beş saniyesi var. O arada şuradan birkaç parça bir şey toplayayım. Değil mi? Siz de orada bir beğeni atarsınız artık. Hani boş kalmayın arkadaşlar. Maksat boş kalmamak. Yoksa ben hiç sizin parmağınızı kaldırıp hani bir tane beğeniye dokunmanızı ister miyim? Aa, yorulursunuz canım. Ne gerek var? <laughs> Arkadaşlar muhabbete daldık, adam gelmiş. Benim de uçmam yok, adam üstte. İnmiyor da aşağı. Lan insen oğlum. Aha biraz yedin. Şunu bir yüzdürebilir miyim? Abi iz çıkmıyor ki, nereye attığım belli değil. Atıyorum ama nereye? Uçma lazım. Ya sonunda buldum, sonunda. Şurada. Ver abi. Bak şimdi arkadaşlar. Bunu atıyoruz. Elimize silah alıyoruz. Uçuyoruz. Hop. Vuramıyoruz. Bir daha deniyoruz. Önce cover'a. Evet. Adam kötü kaldı. Önce molotof. Yandın yandın. Bu kadar. Gel buraya Atlantis. Ver artık bize şuradan güzel bir A V M, A M R bir şey. Şöyle oynayalım be kendimize. Hadi bakayım. dört x. Tamam, A V M yok, belli oldu. Groza P doksan. P doksanı alayım. Buradan gideyim. Yalnız hiç şarjör marjör bir şey de çıkmıyor. Vatozum var mı? Var. Güzel. Haydi gidelim. Enerji de basalım şöyle suyun altından. Önümden sıkanlar var. Arkadaşlar benim yeleğim niye bir? Molotof. Aha. Ağaçta. Uç bakayım. Uçuramadık. Tamam, baygın. Kaldırması varmış. Çekelim. Benim yeleğe ne oldu ben anlamadım ki. Zaten etkinlikten çıktım. Hiçbir kavgaya karışmadım. Daha ilk kez adam vuruyorum. Üç yelek de mi çıkmadı oradan? Neyse marketten alırım artık. Ne yapalım? Paraya kıyacağız. Buraya iki buggy getirmişler arkadaşlar. Muhtemelen burası dolu ama daha açılmamış. Bölgeyi daha açmamışlar. Evet gördüm adamı, gördüm. Uçar mısın? Ya abi niye uçuramıyorum? Baygın. Sağda. Çok yedi, çok yedi, canı yok. Sol geliyor. Oo, bunlar kalabalık. Önce sen. Burada. Tamam, bu da baygın. Başka? Üçünü de aldım. Dördüncü yeri o. Yok. Ah gördüm. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yok, bu değil, bu değil. Bu bot arkadaşlar, bu değil. Yok mu acaba? E tamam, bakalım. Neler toplamışlar bize.
I got supplies.
Dur şu seti seviyorum. Bu seti alayım. Yok arkadaşlar, güzel şeyleri yok. Gidelim. Bir Toki'ye uğrayalım değil mi? Önde adam var. Gördüm. Şu ağaç cover'ıyla biraz yanaşacağım. Araba. Hop. Bum. Onu uçurdum. Oy, bir daha var. Aman aman aman. Bir dakika. Önce burası. Baygın. Sonra burası. Ha, dur. Kutuymuş o. Tamam. Aşağıda kaldı. Çıkar mısın? Çıkmazsın. Arkadaşlarına geçemezsin bak, şimdiden söyleyeyim. Oo, güzel yedi, güzel yedi. Oynayacağım. Burada cam yokmuş. İçeride. Çok rahat, çok profesyonel. Temiz. Ama fazla harcadık P doksan mermimizi. Şu Red Zombie bitsin, öyle çıkacağım. Biz bu oyunları yemeyiz. Ne varmış bunlarda? Bu değil değil mi? Benim vurduğum adam. Nerede bu? Ah, A V M mermisi. Yemin ediyorum A V M mermisi. üç tane. Bunlarda A V M var. Evet. Ver ver ver. Bir de gitmiş mermiyi saklamış diyeceğim de üç tane var. Ne alaka lan? üçe beş. Diğerleri nerede? Bu kadar mermiyi harcamış olamaz herhalde değil mi? Saklamış mı? Ya da mermileri ayrı ayrı adamlar mı taşıyordu? Bir anlaşmazlık yapıp. Yo, bunda değil. Şu evdekine bir daha bakacağım. A V M olmadığı için hani oyun direkt göstermiyordur bence. Bunda olabilir. Allah Allah. Lan nerede o zaman? Arkadaşlar yani bu adam bu kadar mermi harcadıysa helal olsun. Daha oyunun ortasındayız ya. Bitirmiş resmen mermiyi. O ne? Lan. Keşke A V M sıkmasaydım. Botmuş. Gittik bir mermi daha harcadık. Şu önümde drop var arkadaşlar. Aha, araba var lan. Hop. Ya. Ne yapıyor bu? Anlamadı herhalde geldiğimi. Oy, sekiz x. Tamam. Lazımdı, lazımdı, güzel oldu. Ama A V M bulamadık. A V M mermim çok az. Aha. Bir kuş daha geldi. Selamünaleyküm. Seninle de dönelim mi az önceki gibi? Az önce bir adamla dönmüştük. Lan. Oğlum bununla nasıl kovalayayım seni? Bir tane yedi. Durdu mu? Yok.
Oo, gidiyor. Duracak gibi yaptı, durmadı. Bir peşine düşeceğim. Bin artık şuna. Sağdan gelen giden yok. Tepede durmuş olabilir mi? Çünkü biraz vurdum arkadaşlar. Balığını da biraz dövdük. Canı azaldı balığının da. O ne lan? Oo, bir dakika. Adamın birini yakalamış orada. Lan bindi. Oğlum madem arkadaşsınız. Aa, az önce vurduğum adam galiba bu. Madem arkadaşsınız. Gel. Madem arkadaşsınız. <laughs> Artık söyleyeyim mi? Niye balığa sıkıyordun? Nerede bu adam? Tamam, duyuyorum. Ha, buraya geçti. Evet, bölgeyi de açtı. Bu adam inmiş arkadaşlar. Oraya ben de ineyim. Hatta şurayı da açayım. Belki yanlışlıkla bir güzel bir silah verir. A V M. Mermisi lazım. Tamam, adam aşağıda. En altta. Ay. Full kafadan yedi bak, bir de pompalı almış, görüyor musunuz? Duydu tabi beni. Hemen çekmiş pompalıyı. Ulan bir bırakmadınız şunu, bir bırakmadınız ya. yirmi dört kişi kalmış, on sekiz kill'deyiz. İyi de paramız var ha. Bir markete uğrayıp fişek mi alsak? Şuradaki baygınımı alayım önce bir. Bunun kili gelmedi galiba. Aha. Lan kaldırmış adamı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Vay uyanık vay. Tamam, baygın. Hop, göster bakayım. Neredeydi bu, ağaçta mı? Evet, ağaçta. Aa, vuramadım. Bir taneydi. Ben de yedim. M K'sı var. Hop, baygın. Kaldırması var. Koş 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 koş. Yetişir miyiz? Gerçi şuradan görünüyor. Tamam. Temiz. Bu M K'yı drop'tan almış değil mi? Drop'ta M K vardı çünkü. Yanlış hatırlamıyorsak. Arkadaşlar gidelim markete. Bir tane fişek alalım kendimize. Bas abi. Yalnız alan verecek. yirmi saniye, biraz hızlı olmam lazım. Çabuk abi, çabuk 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 çabuk. Aldım. on saniye yetiştirdik yetiştirdik. Ama biraz burada beklemem gerekecek. İnşallah alanı verir bana.
Arkadaşlar alan yakın. Direkt önümde. Ah, balık geliyor. Vallahi balık geliyor. Hop. Yemezler. Yemezler artık. Baygın. Oo, canı yok. Bas abi, bas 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 bas. Şu eğimden oynayacağım. Ay. Gidiyorduk he. Vuramadım bir türlü. Aha. Biri koşuyor orada. Bot mu? Lan aşağı düştüm. Bir tane daha koşuyor. Hop. Tamam, bu da bot. A V M'yi harcamayacağım. Ama tek yedi. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. A V M yani hiç boşuna harcamayalım. Şimdi A V M gelmezse bir de buradan üç mermiyle bu kalan adamları halletmemiz gerekecek. M K FAMAS. Başka gelen giden yok herhalde. Gidelim mi biz de? Aa, biri koşuyor. Tamam, gidelim. Önümüzde de drop atıyor. O drop'a doğru bir oynayacağım arkadaşlar. Bunda bir şey var mı? P doksan. Valla alınır normalde ama şu üç mermiyi kullanacağım ya. Belki bir şey alabiliriz. Diğer adamın kutusu nerede? Tamam, buraya sürünmüş. Hadi sen de bir A V M çıksın be. Bunda da M G var. Bence bu üç mermi bizim işimize yarayacak. O yüzden P doksanı almadım. Bu bot mu? Ulan iki saattir adam arıyoruz. Botmuş bu da. Son adam da bot demeyin bak. Sezon daha yeni sıfırlandı arkadaşlar. Rankların hepsi sıfırlandı, düştü. O yüzden. Gerçi az önceki maç. Aha, gördüm. Bu da bot. Ama var ya, az önceki maç resmen yamyamların maçıydı. Bu maçta biraz ortaya karışık bir şey olmuş.
We're the best.
yirmi sekiz kill. Bir beğeninizi alırım. Olsun. Güzeldi. Beğenimizi aldık. Hasar kaç acaba? dört bin yüz seksen hasar, yirmi sekiz killimiz var. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğenen, paylaşan, yorum yapan, abone olan herkese şimdiden çok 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 teşekkür ediyorum. Beğenileri, paylaşımları unutmayın arkadaşlar. Sizin yaptığınız her bir beğeni, her bir yorum e, bana çok büyük bir şekilde, belki farkında bile olmuyorsunuz ama çok büyük bir şekilde destek e, oluyor. Daha çok insana ulaşıyoruz. Daha çok kitlemiz oluyor. Ben de daha çok gaza geliyorum. Daha çok video çekiyorum. Öyle söyleyeyim.
Bugünlük bu kadar olsun. İzninizi isteyelim. Açıklama kısmına bıraktığım Dijipin linkine de tıklayarak bana ücretsiz bir şekilde destek olabilirsiniz. Kendiniz de gayet güvenilir ve uyguna alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da size söylemiş olayım. Son derece güvenilir. Bana da güvenebilirsiniz. Yani ben söylüyorsam güvenilirdir. Merak etmeyin. Yarın yine saat on ikide yeni bir videoyla yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.